Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet. <laughs> Ben eve geldim. Biraz da ıslandım az önce. Daha doğrusu saat 11'de işten çıktım. Eve geldim. Ortalığımı toparladım. 12.45'te tekrar çıktım. Mete'yi gözetlemek açısından. Bugün beni görmesin istedim ama gördü. Yani kafayı bir çeviriyor, çocuk beni görüyor. Neyse. Mete bir baktım geldi. Karşı komşumun oğlu biliyorsunuz Pusat, bir baktım yok. 5 dakika daha bekledim. Bir de öyle de bir yağmur yağıyor ki. 5 dakika daha bekledim, hala yok. En sonunda okulun o tarafa gittim, baktım. Onu da horta götürdüm, bıraktım. Çocuklar alışana kadar biraz sürecek sanırım. Ama yapacak bir şey yok. Onun dışında Mete hemen elime bunu tutuşturdu. Anne bunu eve götürür müsün diye beni gördüğü için. Bizim Pasching Belediyesi şöyle bir torba vermiş. Torbanın içinde şöyle bir su şişesi var. Bakalım. Camdan sanırım. Oğuzhan'a da vermişlerdi. Evet, şöyle bir su şişesi var. Üzerinde de şu şekilde bir tane daha var bundan evde. Ve Oğuzhan'a da vermişlerdi. Ondan sonra bir tane de Jausenbox vermişler. Şöyle şu şekilde. Yani bunları genelde okula koymuyorum. Yani böyle de şeyi var içerisinde. Ama evde yemek falan koyma ya da domates, patates vesaire koyarken bunlar iyi oluyor. O yüzden tabii ki de saklayacağım. Bu arada ben bunu takamadım. Neyse, şöyle yani. Ondan sonra tabii ki de reklam vermişlerdi. Schulstart. Bir tane kitap arasına koyma şöyle şu şekilde bir kağıt vermişler. Tekrar bir Stundenplan vermişler. Bir de böyle bir mektup vermişler. Başka da bir şey yok. Böyle yani canlar. Vallahi alışana kadar biraz kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü yani çocuk da bu zamana kadar hiç yalnız bir yere ne gittiler ne geldiler. O yüzden tabii ki de insanın biraz aklı kalıyor. Ebru getirdi sağ olsun çocukları. Bugün de Ebru getirecek. Ben alır getiririm dedi. Vallahi çok da iyi oluyor sağ olsun. Şimdi ben hemen yemek yapacağım. Çünkü yemeklerim hallolsun. Özgür'ü almamız gerekiyor bugün. Onun dışında okulla ilgili şöyle biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdilik çok iyi gidiyor. Yani bundan da çok memnunum. Çünkü Mete'de de Oğuzhan'daki gibi aynısı olacak diye açık söyleyeyim biraz korktum. Çünkü Oğuzhan'da ilk okula başladığı zaman birinci sınıfta çok sıkıntı yaşadık. Şöyle ki Oğuzhan İlk öğretmenini hiç sevmemişti. Ve okula gitmemek için bana yalvarıyordu. Yani öğretmen gerçekten çok önemli. Çocuklarla öğretmenin arasındaki diyalog, bağlantı, elektrik, hani elektrik derler ya, gerçekten çok önemli. Çünkü az önce de söylediğim gibi Oğuzhan resmen yalvarıyordu. Anne okula gitmek istemiyorum, beni okula götürme, beni okula bırakma diyerekten. Yani bir hafta boyunca öyle yapınca ben de hani ne oluyor diye şey yaptım. Daha sonrasında okula gittim, dedim öğretmene böyle böyle hani hiçbir şekilde okula gelmek istemiyor. Hani ters giden ne diyerekten. O zaman da bu öğretmen hala daha okulda. Bu öğretmenin ilk senesiydi Oğuzhanlar geldiğinde. Ve evet, Oğuzhan ilk başta çok zorlandı. Dersleri ortaydı. Ve anlamada biraz geçti çünkü sonuç olarak 3 sene boyunca Türkiye'deydi ve hiç Almanca kelime duymadı. 2 sene burada kindergarten'a gitti. 2 senede de artık ne kadar şey yapabilirse ve biraz zorlandı. Hani orta dereceydi. Normalde devam edebilirdi ama Oğuzhan hiçbir şekilde okula gitmek istemediği için öğretmene ben dedim, madem dedim hani zorlanıyor falan filan dedi öğretmen işte onun üzerine. Ben dedim madem zorlanıyor o zamansa Vorschule'ye gitsin diyerekten. Yarı semester'dan sonra Vorschule'ye, daha doğrusu tabii Vorschule'ye indirdik. Vorschule'ye gitti. Ondan sonra ertesi sene bir daha yani 4. sınıfın öğretmeni 1. sınıfa geçmiş oldu ve o öğretmen de her şey yolunda gitmeye başladı çok şükür. Düzeldi, şey yaptı, hiç okula gitmek istemiyorum diye bir şey söylemedi. Her şey yoluna girdi dediğim gibi ama ilk başladığı dönem gerçekten felaketti. Yani ben kendim rica ettim Vorschule'ye gitsin ki öğretmeni değişsin. Çünkü 4 sene boyunca öğretmenle daha birinci sınıftan, daha birinci semesterin ilk ayından, ikinci ayından çocuk ağlamaya başlayınca tabii ki de yani vicdanen zaten rahat edemiyorsunuz. O yüzden dedim hani o zamansa böyle böyle olsun. Hiç uzatmaya gerek yok. Vorschule'ye gitsin. Yani Vorschule'de dediğim okula ön hazırlık gibi bir sınıf oluyor. Orada şey yapıyorlar. Öyle yeter ki öğretmenin değişsin diye. Sonrasında öyle yaptık. İyi ki de yapmışız. Şu anda yani ondan sonra 4 sene boyunca hiç anne okula gitmek istemiyorum ya da öğretmenim şöyle yapıyor böyle yapıyor diye bir şey duymadım çok şükür. Böyle yani şimdi dediğim gibi yemek yapacağız. Bugün ne yemek yapacağız? Konserve taze fasulye aldım. Onu yapacağım. Tavuk yapacağız, makarna yapacağım. Tavuk da dediğim böyle şey tavuk.
Evet, bunlar da yavaş yavaş çözülmeye başlamış. Dolapta göğüs tavuğum var. Onları schnitzel yapmayı düşünüyorum. Eğer ki çözülürse bilmiyorum, bakacağız. Eğer çözülmezse onları yarın yaparım. Ama onun dışında kanat var. Soslu kanat var dolapta. Bir de chicken nuggets'lar var çocuklara. Onları yapacağım. Çorba yaparım. Makarna yaparım. Bu şekilde yani. Ne yapacağım? 3,4 mal 1,6.
Komma yazmayacağım ilk önce. 6 mal 4, 24.
34'ü niye aşağı yazdın tekrar oğlum? Dividiert rechnen yapmıyorsun, mal yapıyorsun.
Şimdi.
Onu komple kendin yapıyorsun, bakacağım. Düzgün ölç.
Dur. Und zuerst.
Umfang nasıl rechnen yapılıyor biliyor musun?
İlk önce messen edeceğiz her şeyi, ondan sonra aynı buradaki gibi yazacağız, ondan sonra ausrechnen edeceğiz. Ondan sonra kommayı koyacağız, buraya yazacağız.
Evet arkadaşlar, ben yemeklerimi yaptım. Pilavım hazır. Taze fasulyem hazır. Çorbam hazır. Bir de şnitzellerimi de hazırladım. Özgür'ü aldıktan sonra pişireceğim. Yoksa soğuk oluyor, güzel olmuyor. Oğuzhan da dersini yapıyor daha. Metehan da bana küstü. Çünkü bağırdım az önce. Küt diye ses geldi. <coughs> Küt diye ses geldi. Mete Mete diye sesleniyoruz. Mete ses çıkarmıyor. Dedim bir şey oldu herhalde. Ben de ne yapıyorsun sen dedim. Bağırdım bir. Küstü bana. Bu arada Özgür'ü biz alacağız bugün. Çünkü Özgür bugün son çalışıyor. Araba da bende olduğu için, kamyonla da gelemeyeceği için biz almamız gerekiyor.
Nutella geldi. <laughs> Bak mesela burada Klammer yok ya. Burada şimdi ilk önce Punktla başlıyor. Yani mala.
O zamansa böyle çizeceksin ilk önce.
8 mal
Kafan karışmasın diye.
8 mal 2 ist 16
80 yazacağım. Minus.
minus 4
Evet.
ist
Plus.
plus. Hayır, burada bir tane daha var ama.
Tamam, plus 6 mal 2.
Plus <coughs> 6 mal 2, 12.
Yani böyle olacak. Ondan sonra bir daha plus minus yapacaksın.
Evet. Evet.
Hı.
Evet arkadaşlar. Bu arada Mete bu lazım değil mi sana? Ha? Evet, Mete küstü. Mete küstü. Daha az önce süpürdüm buraları Mete. Yani.
Bekle, yavaş Mete.
Yavaş.
Gel.
Yavaş dedim sana.
Gel. Evet arkadaşlar, biz şimdi babamı almaya gidiyoruz. İşten.
Ben de seni ben Alamatımı yorgan atubenim butum.
Gelmiş. Mete. Şimdi çıktık.
Allah'ım
Mete sessiz.
bakıp
Ben bu sefer arkada oturuyorum. Çünkü babam öne oturacak diye biraz da.
Nasıl bakasım?
Mete.
Evet arkadaşlar, Özgür almaya geldik. Ama Özgür
Kiri boşaltıyor.
gözükmüyor. 5-10 dakikaya çıkarım dedi. Bu arada saat şu anda 6'yı 20 geçiyor. Biz daha eve gideceğiz.
Ben görüyorum.
Şnitzelleri kızartacağız.
Ben görüyorum anne baba.
Tavukları kızartacağız.
Görmüyorsun.
Ben görüyorum.
Yani bizim yemek yememiz 7 bu akşam. Böyle yani havada var ya, yemin ederim öyle bir soğuk, öyle bir soğuk.
O değil baba. Aa geliyor babam galiba.
Yani bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor.
Bak şu.
Tam böyle hasta olmalık bir hava.
Bakayım.
Kamyonu park etti.
Çekti.
O bizim masamız.
Şimdi gelecek. İnelim bakalım. Evet, eşyalarını toplamış. Eşyalarını toplamış geliyor diyorum. Ne oldu? Telefon şeyini bıraktın, USB'yi bıraktın.
Bu esprileri alın mı?
Evet arkadaşlar, eve anca geldik. Şimdi hemen çorbayı falan ısıtıyorum. Burada da bulaşıklarımı toparlamıştım. Onları hemen kaldırayım. Patates attım tavukların yanına. Ondan sonra tavukları kızartacağım. Özgür de hemen 2 dakika duşa girdi. Şöyle. Yağımız da kızsın. Hemen tavuklarımızı atalım. Kızarsın. Normalde fırında yapıyorum genellikle ben şnitzelleri ama bu sefer kızartma yapacağım.
İstediğim.
Ne en sevdiğin?
Bekle, bekle. Soba. Soba yap. Anne, anne.
Isınsın. Çorbamızın altını da açtım. Yemeğimizi de açtım. Bu arada bu yağ hala ısınmadı. Bak senin sevdiğin, istediğin çorbayı yaptım bugün. Tamam. Şunu da alalım.
Anne.
Of yarabbim.
Nerede silahçı? Baba Mario'da.
Ha?
Baba Mario nerede silahta?
Tam sen giyin sonra atarsın. Tamam.
Ama.
Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.